Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlerle Brawl Stars karakterlerinin yaşlılık hallerine bakacağız. Gülme garantili bir videodur. Çok fazla gülmeyelim. Evet, öncelikle Poco'ya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Poco çok güzel dans ediyor elinde gitarıyla. Bakalım nasıl bir yaşlı oldu. Oo, çok bilgili bir profesör yaşlıya döndü bu. Evet, sanki bir üniversitede bir öğretmen, bir hocaymış gibi duruyor değil mi? Şimdi sıra Penny'de.
Penny.
Penny. Bakalım Penny ne yapıyor? Penny nasıl? <laughs> Penny de çok tatlı bir yaşlı nene oldu. Çok güzel oldu Penny. Sırada kim var bakalım, merakla bekliyoruz. Karakterlerin hepsi enteresan. Sprout'a bakıyoruz. Evet. Bu da astronota benziyor aslında ama <laughs> saçlarını uzatmış, enteresan bir neneye benzedi bu da gerçekten. Bakalım sırada kim var? Surge var.
Surge.
Surge'e bakıyoruz.
Osurge.
Surge, Surge, Surge neyse artık bakalım. Evet, bu da çok tatlı bir <laughs> neneye benzedi. Evet.
Dudaklarına şey sürmüş.
Çok yaşlanmış. Evet, evet, evet. Lou, Lou. Evet, sırada Lou var.
En yeni karakter.
Lou'nun elinde dondurma var sanki. Yeni karakterlerden birisi. Müthiş savaşıyor. Brawl Stars videolarımızda da izleyebilirsiniz.
Üstünde.
Kanalımızda Brawl Stars videoları da var arkadaşlar.
Ama bize daha bu karakter gelmedi.
Sırada Spike var. Bu da bir kaktüs gibi. <laughs> Yaşlanınca ama dişleri dökülmüş. Çok enteresan bir yaşlı nene olmuş. Gerçekten kaktüsten insana <laughs> benzemeye başlamış. Evet, sırada Bo var.
Bu.
Bo da eskiler belki bilir, He-Man'e benziyor. Ama çok tatlı bir Hacı dede oldu bu Bo. Çok güzel oldu bu da. Hacı dede. Hacıya gitti geldi galiba. Bakalım sırada kim var? Piper.
Piper.
Evet, bir prenses gibi. Sanki bir dondurma taşıyor gibi ama tabii ki değil. Bu da çok tatlı bir nene oldu gerçekten. Piper da çok güzel oldu. Bir prenses edasıyla gelmişti. Ama yaşlı bir prenses oldu. Evet, en son Sandy var.
Nane.
Bu da üzgün. Bakalım bu.
Üzgün değil.
Oo!
Uyuyor.
Uyuyor muydu? Evet, çok güzel bir neneye benzedi bu da. Şirin tatlı bir neneye. Videomuz da bu kadar arkadaşlar.